Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir süre video atamadım arkadaşlar. Çünkü bayram geziyordum köyde. Ve şimdi atmaya başlayacağım artık. Arkadaşlar ben video dışında biraz bir maden yaptım arkadaşlar. O kadar güzel şeyler oldu ki 10 tane şak diye elmas buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Bir de buralarda şeyim falan var. Bir de ben bir taktik öğrendim arkadaşlar. Şu mızraklı, üç mızraklı bir zombi buldum arkadaşlar. Onun eline Nautilus kabuğu atınca o Nautilus kabuğunu alıyor ve bu üçlü mızrak düşüyor ve full canı olarak geliyor. Ben full canı olarak böyle bir üçlü mızrak aldık arkadaşlar. Şöyle atsam. Gördüğünüz gibi böyle. Bugün neler yapacağız arkadaşlar? Bugün şöyle yapacağız. Köydeki lavları alıp buraya getirip şu elmaslarla büyü masası yapıp sonra kendimize büyü basacağız. Bugün onları yapmayı düşünüyorum. Video çok uzun olurdu video, o yüzden ben video dışında yaptım. Benim demirim var mı peki? 4 tane var. Bunları da alalım. Şu 6 taneyi pişirsin. Arkadaşlar ben video dışında bir de öldüm. <laughs> Evet, zombilere öldüm. O yüzden seviyem düşük. 12 idim aslında, 6. seviyeye düştüm. Şimdi şöyle yapacağız. Bizim kovamız var. 2 tane. Bir tane daha kova geliyor. Bir tane daha yaptım. 2 oldu. Şu da gelsin. Şu suyu ben boşaltayım. Su lazım değil şimdilik. Lav alacağız. Tamam, bir tane daha kova yapalım. Ve tamam. 4 tane oldu. Şimdi köye gidelim. Köyden hemen bir şeyler yapalım. Obsidyenleri nereden alacağım dersen zaten köydeki demircilerde lavlar var. Oralardan dolduracağım. İnşallah demirciler duruyordur. İnşallah uçmamışlardır. Bu arada bize köylüler de lazım. Köylülerin de ölmemiz lazım. Ve ben öldüğüm için ekmeklerim gitmiş ya. Neyse, şunlarım var en azından. Ya demirci orada. Tamam. Demircideki lavları alalım. Bir tane daha demirci var. Hop baba. Gördüğünüz gibi lav. Bir gidelim, şunları da alalım.
Nether'a bir dahaki bölümde gidebiliriz belki. Ya da Nether'a 10. bölümde gidelim arkadaşlar. Çünkü daha gelişmedik hiç. Gel. Ha tamam, şimdi gidelim. Umarım doğru düzgün yaparım. Ve bana elmas kazma gerekiyor. Ve kendime göğüslük yapamayacağım. <laughs> 5 gidiyor, 5 kalıyor. O zaman kendime bir kask yapalım. Ben zırh yapmak istiyorum ya. 5 gittiği için şey yapacağız. Arkadaşlar bu arada facecam'li video paylaşabilirim. Hani şu en altta böyle bir kameraya benzer bir şey var. Hani şu fotoğraf makinesinin altına bakın. Eğer ona basarsam benim facecam'im açılıyor. Eğer ona basarsam facecam'imde, eğer facecam'li video istiyorsanız yorumlara istiyoruz yazın arkadaşlar. Ki oradan açayım. Belki bir dahaki bölümde facecam'li video çekebilirim. Ha karette. Karette karette. Hemen bir kendimize bir elmas kazma yapalım şuradan. Odun yok. Odun yukarıda vardı. Hemen. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Artık şunu diye diye yoruldum. Hemen inelim aşağıya. İnelim aşağıya. Buraya lav. Bir. Gidelim şuradan bir su alalım. Bunun elinde benim yok. Bu Nautilus kabuklu değil. Benim Nautilus kabuğum nerede ya? Bunun elinde mi? Yok, onun elinde de. Derinlerdeki boğuluk. Boğuk. Bunların ne deniyordu ya? Su zombisinde herhalde. Diyemedim. Adını da bilmiyorum ki. İnşallah yaparım bunu. Hadi bismillah. O yaptım. Tamam. Obsidyen. Çok iyi. Mükemmel. Çok mükemmel. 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 Çok güzel. Aklıma fikir geldi. Ben buradan Nether portalını yapsam. Tamamlasam. Nether'a gitsem zaten bu full oluyor. Oradaki köşeleri de kırsam. Hem Nether'a da gitmiş olurum. Ama çok abi mükemmel bir fikir var aklımda ya. Aklıma nasıl geldi bu? Çok efsane bir fikir.
Tamamlayacağım. Ve o zaten Nether'da tam şeyler. Nether portalı. Bir tane daha yapalım. Hemen. Alırım. Hem büyü şeyi de yaparım. Belki Bastion falan da bulurum. Çok güzel olur. Tamam, artık şimdi daha şey yapalım. Zaten elmas kazmamız da var. Aklıma çok iyi geldi bu arada ya. Çok zekiyimdir. 1, 2, 3. Tamam. Şimdi bir de bir çakmak yapalım. Çakmak taşı yok. Mecburen odunla yapacağız. Odunla laf. Ayrılmaz ikili. Buraya bunları koyuyoruz. Bunu da buraya yerleştiriyoruz. Umarım çitlere değmez. Çitlere değmez. Allah! Çitlere değdi. Çitlere değdi ya. Lan eve gelmesin bari. Eve gelmesin. Tamam, eve gelmiyor. Ya her şeyi... Ne, burayı sonra yapar. Burası önemli değil. Bana deri lazım zaten. Çıkmadı. Yine çıkmadı. Yine çıkmadı ya. Aa, çıkmış. Tamam. Şurada bir yerde ben bir gezgin tüccar gördüm. Şurada bir yerde. <coughs> Devam edelim hemen. Şuradan bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Şunu bir hemen yapalım. Geldim. Şu gezgin tüccar ne satıyormuş ya? Merak ettim. Kardeşim sen ne satıyorsun? Bir bakabilir miyim? Ne? O görünmezlik iksiri mi? 8 dakika. Çok iyi. Tamam. Gezgin tüccardan beklenmedik hareketler. Çok iyi. Elindeyken düştü. Çok iyiydi. Mükemmeldi. Bal gibiydi. Ya çakıl lazım da çakıl yok. Hah. Var burada. Alma. 5.
Bakalım çıkacak mı? Çıkmadı. Çıktı mı? Aa, çıkmış. Aga ben niye bu kadar şanslıyım bugün ya? Allah Allah. Hiç beklemiyordum. Vay be. Demir şu fırında olması lazım, evet. Şuradan bir çakmak. Şöyle eve hiç basmadan gidelim. Heh. Hadi 3, 2, 1. Oley yaptık, oley. İnşallah ölmem. Çünkü acayip şey eşyalarım var. Değil mi? Görünmezlik iksirini içsem şey yaparlar mı ki? Görmezler büyük ihtimalle. 8 dakika bir de. Ben 3 dakika falan bekliyordum. Bu arada arkadaşlar bu bir oyun hatası değil. Gezgin tüccarların elinde böyle hani görünmezlik iksiri içiyorlar ya gözükmeyelim diye. Eğer elindeyken onları öldürürseniz düşüyor. Bu eski sürümler olmuştu bana. İşte bakın bahsettiğim şeyler bunlar. Şunları alalım. Şunları da alalım. Bu arada Nether'a şimdi çok gezmeyeceğim ya. Korkuyorum. Siz de gelin. Şu Ghast'ın sesi beni çok ürkütüyor ya. Birine wow diye bir şey böyle püskürtecekmiş gibi geliyor. Bunlar ne çalıyor ya? Ya basmayın, basmayın. Rahatsız oluyorum. Hah. Aha iskeletler gördü. Hadi gidelim. Ya. Ya ne yüzsüzsün sen ya? Ha, kaçtım ki, kaçtım ki. Kaçtım ki. Şimdi şöyle yapacağız. Basıp duruyorlar işte arkadaşlar. Ne yapacağız? Hayat.
Ne yapacağım ben şimdi ya? Ha, kitap yapacağım. Kitap. Ve büyü masası. Oley yuhu. Sonunda oley. Bu arada lapizimiz yoksa vallahi çıldırırım ha. Ha, varmış 7 tane, tamam. Sıkıntı yok. Kendimize bir de 5 tane de bir kask yapalım. Üf. Hemen. Ne basalım? Aha, koruma 1. Bas. Bu ne? Verimlilik 1. Bas. Bu ne? Delip geçme, delip geçme. Delip geçme. Delip geçme. Bas. Kılıca. Keskinlik 1. Bas. Bir de üstümüze basalım. Evet, sadece göğüslüğe basacağız. Çünkü levelimiz bitiyor. Zaten bir tane de bu kalmış. Ve basamıyorum. Çevir, bağırmayın. Bir dakika geliyorum. Geldim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bugün çok bir şey yapamadık. Bence Nether'a falan gittik işte, elmas falan olduk arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay.